Zaten demek koyduğumuz var. Ya Allah. 21, 22, 22 buçuk. Evet. Şurada karşıdan da çekeceğim. Uzaktan da çekeceğim. 22 buçuk kilo. Uzaktan da çekeceğiz bence. Evet. kampına geldik. Daha bir haftalık kampın ilk gününde güzel bir balık geldi. Bakalım nasıl olursa balığı tekrar suya iadesini gerçekleştireceğiz. Balık tam 22 kilo geldi. Tartımlarda videolarını paylaşacağız. Güzel bir balık. Arkadaşım balığı salonunu yapacak. Şurada balığı istersen göstereyim. Evet, balık harika. Evet ne diyoruz? Büyüsün de gelsin. Büyüsün de gelsin. <laughs> Yakala bırak, hayata can kat. Evet. Şurada kaldı. Hadi. Evet. Ayım Açtır. Evet, bırakıyoruz. Ha şöyle. Hala beni bekliyor ama Evet. Gömüldün. Hadi güle güle. Gitiyor. Ne bitti. Diremedim ama. 저물어 봤다. 드랙 봤다.